Selamun Aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizlerle nüzul sırasına göre e, Kur'an tefsiri videoları inşallah paylaşacağım. E, bu videolara başlamadan önce e, giriş niteliğinde olacak iki video sizinle paylaşacağım. Bu videoların ilki, yani bugünkü videomuzun konusu e, Kur'an'ın indirildiği dönemde Mekke toplumu nasıldı, e, dünyadaki durum nasıldı, bununla ilgili olacak. İkinci videonun konusuysa tefsir usulüne giriş niteliğinde olacak. Böyle genel hatlarıyla e, bilmemiz gereken hususları içeren bir video olacak. E, Bugün size inşallah e, Kur'an indiğinde, Kur'an inzal olduğu, olmaya başladığında e, dünyadaki durum neydi, Mekke'deki durum neydi? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Sosyal, ekonomik ve kültürel olarak. E, Mekke bir şehir devleti arkadaşlar. Ve Peygamberimizin dördüncü kuşak dedesi Kusay döneminde tam manasıyla bir şehir devleti haline gelmiş. Tabi öncesinde de yerleşim muhakkak ki var Mekke'de. Fakat tam bir şehir devletine Peygamberimizin dördüncü kuşak, kuşak dedesi Kusay bin Kilab döneminde geliyor. Ve bu dönemde artık kurumları oluşuyor. Kurumlardan ilki ve en önemlisi Darun Nedve. Darun Nedve aslında siyasi işlerin, savaş işlerinin, diplomatik işlerin, ekonomik meselelerin, ticari anlaşmaların e, görüşüldüğü, yani aslında her önemli hususun görüşüldüğü bir meclis e, ve en önemli kurumu Mekke Şehir Devleti'nin. Ve bu kurum arkadaşlar Kureyş kabilesi egemenliğinde. E, Kureyş kabilesindeki kırk yaşına gelen her erkek e, doğrudan bu e, meclise katılma hakkı kazanıyor. Diğer ikinci önemli kurum Eşnak. Eşnak'ta kültürel işlerle ilgili olan e, aslında ilmul ensapla ilmul ensap sahiplerinin, yani nesep ilmi sahiplerinin belli bir e, kültürel, e, tarihi ve soy bilimi e, gibi e, işte edebiyat, e, belli ilimlere sahip olan insanlar tarafından e, bir kabil aslında kişiler tarafından e, yönetilen bir kurum. Kültür işleriyle ilgili daha çok ve Teym oğulları, yani Hazreti Ebu Bekir'in de üyesi olduğu Teym oğullarının yönetimi altında. Diğer kurum arkadaşlar e, sifare, elçilik, e, elçilik işleri ve diplomasi, e, diplomatik işlerin e, yönetildiği kurum. E, bu da Hazreti Ömer'in e, içinde olduğu Adi oğulları tarafından e, yönetilen bir kurum. Diğer kurum Rifade ve Sikaye. Rifade ve Sikaye hac, hacıların, umreye gelenlerin, hacca gelenlerin yeme, içme e, gibi e, hizmetleri veren aslında e, kişiler ve bu kuruma verilmiş isim. Bu kurumda Haşimoğulları e, yönetiminde, e, tabii yine Kureyş yönetiminde. Haşimoğullarından e, Abdülmuttalip'ten sonra, Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip'ten sonra Ebu Talib'e geçiyor. Fakat Ebu Talip ekonomik olarak bu kurumu yönetemediği için, kendisinin çokça borcu da bulunduğu için sonrasında bunu diğer yani Hazreti kendi kardeşi Hazreti Abbas'a, yani o dönemde tabii ki Abbas'a devretmek durumunda kalıyor. Hazreti Abbas da hatta bunun karşılığında Ebu Talib'in borçlarını ödüyor, kapatıyor. Diğeri Ezlam arkadaşlar. Ezlam aslında fal okları demek. Günümüzde din işleri gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü e, o dönemde Mekkeli müşriklerin en önem verdiği şey bu. Yani dini anlamda tabii hac, e, ziyaret ve putlara e, tapınmanın dışında kendi e, işlerini bu şekilde yönetiyorlar. Yani bir şeye karar vermeden önce fal oklarına başvuruyorlar ve bu okları çekerek herhangi bir işe karar veriyorlar. Yapacaklarına ya da yapmayacaklarına ya da ne zaman yapacaklarına ya da ne kadar yapacaklarına bu şekilde karar veriyorlar. Biz bunu en meşhur e, rivayetlerden biri e, Peygamber Efendimizin yine dedesi Abdülmuttalib'in hiç oğlu olmadığı ve ardından da e, kendisi hiç oğlu olmadığı için bir adakta bulunuyor. E, ve ne kadar e, hatta oğlu Abdullah'ı e, adıyor Allah'a. Yani bir oğul verirsen, on oğul verirsen onuncusunu sana kurban edeceğim diyor. E, ardından Abdullah'ı da kurban etmemek için e, kaç deve, Abdullah'a karşılık kaç deve keseceğine, kurban edeceğine karar vermek için bu oklara başvuruyor. E, bu rivayet oldukça meşhur bir rivayet. Siz de hatırlayacaksınızdır. Diğer kurum Ukkab ve Kıyade e, kurumu arkadaşlar. Yani komutanlık ve askeri işler, ordu işleri. Bu da e, Beni Ümeyye'nin e, Beni Ümeyye'nin kontrolünde. E, bizim de tanıdığımız ve İslam'ın e, kılıcı Halid bin Velid de bu kabileden arkadaşlar, bileceğiniz üzere. Kendisi de zaten savaş hususunda, ordu hususunda çok ehil. E, Sidane ve hicabe diğer görev. Yani Kabe'nin onarımı ve örtüsünün e, yapılması, örtüsünün işlenmesi ki bu da çok önemli bir gelir, e, bir görev ve ciddi e, maddi e, olanaklarının geniş olmasını, maddi olanakların yüksek olmasını gerektiriyor. Çünkü bu işlemeler, işte altın işlemeler, altın iplikler ve e, el işlemeleri, bu örtünün yenilenmesi, yapılması da yine maddi bir külfet oluşturuyor. Aynı zamanda da çok şerefli bir iş. Bu da Abdümenafoğulları'nda arkadaşlar, Hazreti Osman'ın ailesi. Diğeri Nesih, e, takvim işlerinin ayarlanması, günlerin ayarlanması. Özellikle e, haccın, e, Mekkeliler haccın e, çok sıcak ve çok soğuk aylara denk gelmesini istemiyorlar. Bu sebeple de, çünkü hacılar bu sefer ziyaret edemiyorlar ve e, hac ziyaretleri onlar için çok ciddi ticari bir gelir. E, bunun ayarlanması için de bu kurumu oluşturmuşlar. Nesih kurumunu oluşturmuşlar.
Ve e, bunu da yine yöneten bir e, yöneten e, bir kişiler ve bir aile var. Liva, e, Darun Nedve'de her kabilenin bir sancağı var. Liva zaten sancak demek. E, bu sancakların belirlenmesi, toplanması, törenlerde kullanılması da yine Mekke'de söz konusu. Mekke'de arkadaşlar yaşayan Hristiyanlar, Yahudiler, Mecusiler, Manistler, Deistler, pardon Deistler değil, Dehriler, Putperestler ve Hanifler var. Ee, <clears throat> hatta Mekkeliler aynı zamanda Ahmesiler ve Hiller diye de bir ayrım yapmışlar. Hiller Mekke toprakları, bu harem bölgesinde yaşamayanlar. Ee, Ahmesiler ise Kureyşliler aslında burada yaşayanlar. Ama tabii buna daha sonra işte Kenaniler ve Kureyşlilerin müttefik olan diğer kabileleri de dahil etmişler. Kendilerine Ahmesiler diyorlar. Peki bu fark neyi beraberinde getiriyor? Onlar e, buranın ehli aslında, bu harem bölgesinin ehli e, oluyorlar ve onların e, bazı ayrıcalıkları var. Ama Hil'den gelenler, yani haremde yaşamayan kişilerse e, oraya kendi yiyeceklerini getiremiyorlar. Kendi kıyafetlerini o bölgede, haremde giyemiyorlar. Bu yüzden de Mekke'den kıyafet almak ve yiyeceklerini de Mekke'den almak durumundalar. Böyle bir şart getirmişler. Bu da tabii ki e, ticareti çokça artıran bir durum. E, Mekke'de bir ikili e, iki, iki Mekke halkı iki tarafa ayrılmış, iki gruba ayrılmış durumda arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Yeminliler, yani Ahlaf dediğimiz, bir tanesi de Mutayyebun. Bunlar aslında Kusay'ın oğulları, Abdümenaf oğulları ve Abduddar oğulları. Peygamber Efendimiz döneminde vahyin gelişinden sonra da biz bu e, e, ikili grubun, yani birbirine zıt iki grubun, iki ittifak grubunun varlığının devam ettiğini görüyoruz. Hatta Peygamber Efendimiz'e de iman etmekte en çok direnenlerin de bu grup olduğunu görüyoruz. Yani Abdümenaf oğullarına mensup olan Kureyş kolları Peygamber Efendimiz'i daha e, çabuk bir şekilde kabul ederken, benimserken e, Abdüddar oğulları ise bu konuda ciddi bir direnç gösteriyorlar. Yani bunun arkasında aslında çok geçmişe dayanan bir siyasi mücadele, güç mücadelesi de var Peygamber Efendimiz'e karşı çıkmalarında. E, hatta işte Ebu Cehil bunu bir, bir sözüyle de dile getiriyor. Diyor ki biz onlarla her konuda yarıştık ama şimdi de kendilerinden peygamber çıktığını söylüyorlar. Bununla nasıl yarışacağız? Yine e, Ebu Süfyan, da e, bu koldan, Abdüddar oğullarından. Tabii ki bu şu demek değil, yani bu kola mensup, yani Hilfül Ahlaf'tan olanlar, yani Yeminliler e, ittifakından olan herkes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı çıktı değil. E, tabii iman eden isimler de var. Hazreti Osman da mesela bu ailedendir. Fakat Peygamber Efendimiz'e iman ediyor ve e, onun yanında e, yer alıyor mücadelesinde. Ama genel olarak e, bu durum doğru. Yani genel olarak karşı çıktılar ve direndiler. E, Mutayyibun güzel kokulular demek. E, Abdümenafoğulları ve e, müttefiklerine verilen isim. E, Helfül Ahlaf da yeminliler demek. Yeminliler İttifakı. Abdüddar oğulları ve müttefiklerine verilen isim arkadaşlar. Bu ikili ittifakı da anlamak bizim için bu açıdan önemli. Sonra biraz genişletirsek çerçeveyi, biraz Medine'den bahsedebiliriz. Medine'de de o dönemde yaşayan Yahudiler var, Hristiyanlar var. İki yerleşik en önemli kabilesi ise Evs ve Hazreç kabileleri. Evs ve Hazreç kabileleri birbirleriyle sürekli çatışma halindeler. Ve Medine şehir, yani Medine bir şehir olarak sürekli kendi içerisinde çatışma halinde olduğu için bir siyasi birlik oluşturamamış ve Arap Yarımadası'nda da aslında güçlü bir devlet, yani güçlü bir birim ya da güçlü bir şehir haline maalesef bu sebepten dolayı gelememiş durumda o dönemde. Taif, e, Kureyşlilerle, Mekkelilerle anlaşma yapan e, Mekkelilerin e, en önemli müttefiklerinden bir tanesi. E, ve e, bu dönemde e, Taif'in, yani Peygamber Efendimiz'e vahiy geldikten sonra da Taif'in bu ittifaklarını çok ciddi bir şekilde koruduğunu görüyoruz. Aralarında çok güçlü ticari anlaşmalar var arkadaşlar. Taif'le özellikle Abdüddar oğulları arasında. Kusay döneminde Medine, Mekke şehir devleti arkadaşlar çok güçlü bir ticari şehir haline geliyor ve ekonomik durumu çok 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 genişliyor, ekonomik imkanları. Bunun sebebi de aslında e, ticaret yollarının değişmesi. Çünkü bu dönemde e, İranlılar ve e, Bizans arasında çok ciddi bir güç mücadelesi var ve savaşlar var. E, ve Bizans da zayıflamış durumda, Sasaniler de zayıflamış durumda. Yani yıkılış dönemine girmiş durumda e, vahyin geldiği yıllarda. Ve bu çerçevede e, baktığımız zaman e, bu ikili mücadelenin, yani Bizans ve Sasaniler arasındaki mücadelenin biraz da Arap kabileleri üzerinden devam ettiğini görüyoruz. Çünkü Arap Yarımadası'nın kuzeyinde bulunan e, Bizans'a sınır olan, örneğin Gassani, Gassaniler diye isimlendir, e, Gassaniler e, ismine sahip Arap kabileleri e, artık e, Bizans müttefiki durumuna gelmiş ve hatta Hristiyanlaşmış e, ve e, çok ciddi bir müttefik Bizans, Roma Bizans için.
E, Sasanilere komşu olarak yaşayan Lahmiler ise e, İran'ın müttefiki durumuna gelmişler. Dini ve kültürel olarak onlardan çok etkilenmiş durumdalar. Ve aslında Lahmiler ve işte Gassaniler üzerinden bu iki büyük devlet de sürekli birbirleriyle savaşma durumundalar. Yani bir e, e, Roma onları destekliyor, Sasaniler onları destekliyor ve ikisi de birbirleriyle e, savaşıyorlar bu süreç boyunca. E, böyle bir güç mücadelesi var Arap Yarımadası'nın kuzeyine baktığımız zaman. E, dolayısıyla bütün bu e, yine Arap Yarımadası'nın güneyine baktığımız zaman Aksum Krallığı var. E, ve Aksum Krallığı da vaktiyle taraf seçtiği için çok ciddi bedel ödemiş bir e, krallık. E, o da yine önemli bir krallıkken e, taraf olduğu için e, çok ciddi bir e, baskıya maruz kalmış ve savaşlara maruz kalmış ve zayıflamış, e, fakirleşmiş. E, Kusay da bunun farkına vararak Mekke'yi aslında bir e, tarafsız bölge ilan etmiş. Yani ne Gassanler ne e, Roma Bizans tarafında olmayı seçmiş. Çünkü Şam'da bir Bizans Roma şehri gibi düşünebiliriz. Onların egemenliğinin ve etkisinin yoğun olduğu bir şehir o dönemde. E, Mekkeliler de zaten Şam'a ve Yemen'e yolculuklar yapıyorlar. Ticari yolculuklar yapıyorlar. E, ve ama Kusay Mekke'yi bir tarafsız bölge olarak seçmiş. Yani demiş ki biz kimseden taraf olmayacağız ve ticaretimize bakacağız. Bu sebeple de ticari ilişkileri çok gelişmiş. Ee, ve Şam yolu üzerindeki ve Yemen yolu üzerindeki kabilelerle anlaşarak bu yolların güvenliğini sağlamış. Yani o çünkü o dönemde güvenlik nasıl sağlanacak? Ticaret güvenliği. E, o kabileler yaşadıkları bölgenin güvenliğini, oradaki kervanların güvenle geçmesini temin etmek sözü vererek e, Kureyş'le ve işte Mekke şehir devletiyle ticari anlaşmalar yapmışlar. Ve Mekkeliler bu dönemde çok zenginleşmişler. E, hatta bu e, tabii şey döneminde de vahyin geldiği yıllarda da devam ediyor. Fakat şöyle bir durum söz konusu vahyin geldiği yıllarda, yani Abdü, Abdüddaroğulları zengin, çok Mekke'nin en zenginleri konumundalar. Yani Abdüddaroğulları çok zenginleşmişler ama Abdümenefoğulları daha fakir durumdalar. Yani Mekke'nin en zenginlerinin Abdüddaroğulları olduğunu söyleyebiliriz. Ekonomik olarak daha zengin ve daha da dolayısıyla da ekonomi de bir güç olduğu için daha güçlü aslında durumdalar. Ama Peygamber Efendimizin kendi ailesi Ebu Talip ve diğerlerinin biraz daha fakir bir durumda olduğunu da söyleyebiliriz. Bu ticaret ilişkileri işte Allah Teala'nın Kur'an'da ilaf olarak bahsettiği ilafi Kureyş, Kureyş'e biz ilafı verdik. Yani bu ilaf anlaşmalarını Biz nasip ettik. Bu güvenliği, işte yaz ve kış yolculuklarını güvenli bir şekilde gerçekleştirebilmelerini ve ticari bir fayda sağlayabilmelerini onlara biz nasip ettik şeklinde Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği de aslında bu ilaf anlaşmaları. Ve Mekke böylece önemli bir şehir konumuna geliyor. Yani artık ticaret yolu değişiyor ve çok büyük ticari fuarlar kuruluyor. Aslında bizim din derslerinde panayırlar diye öğrendiğimiz çok büyük ticari fuarlar aslında kurulmaya başlıyor bu bölgede ve ticari bir merkez haline geliyor. Ee, yine vahyin geldiği dönemde de böyle. Bu yüzden de aslında Allah'ın Mekke'yi seçmiş olmasında da muhakkak ki birçok hikmet var. Çünkü bu dönemde de e, çok fazla insanın, çok farklı yerlerden, çok farklı ülkelerden çok fazla insanın Mekke'ye geldiğini görüyoruz. Yani vahiyden haberdar oluyor insanlar, Kur'an'ın geldiğinden haberdar oluyor ve bu aslında bilgi de çok hızlı bir şekilde yayılıyor bu vesileyle. Kızıldeniz çünkü günümüzde de hala önemli bir ticaret yolu. O dönemde de çok önemli bir ticaret yolu ve bu da çok daha hızlı bir şekilde etkileşim içerisinde olmasını, bu haberin çok daha hızlı bir şekilde yayılmasına da vesile olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, e, genel olarak e, bu şekilde aslında bahsedebiliriz. İki büyük gücünden bahsettik. E, o dönemin e, iki büyük gücü Romalılar ve Sasaniler ve yıkılış sürecine artık yavaş yavaş bu iki imparatorluğun girdiğinden bahsettik. E, bunların etkisinde olan Arap kabilelerinden bahsettik. Mekke şehir devletinden bahsettik. Daha çok siyasi olarak ele almış olduk buraya kadar. Biraz da kültür, kültürel olarak bahsedelim. Mesela kadınların konumundan bahsedelim. Nasıl bir konuma sahipti? Bundan bahsedelim. Kadınlar, Arap toplumundaki kadının yeri aslında tamamen kaybolmuş. Kadının önemi ve yeri tamamen kaybolmuş durumdaydı maalesef. Çünkü bir e, ticaret devletinden bahsediyoruz. Bir tarım toplumu değil. Tarım toplumlarında kadının da ekonomiye daha aktif bir şekilde katıldığı, ekonominin önemli bir parçası olduğu, işte bu, bu dokuma olabilir, askeriyede yer alması olabilir. İşte mesela Türk toplumlarında özellikle dokumayla, işte asker de olarak e, ya da tarımla ekonominin önemli bir parçası olduğunu görüyoruz kadının ve daha güçlü bir figür olduğunu görüyoruz. Fakat Arap toplumu, Mekke toplumu e, tam manasıyla bir e, ticaret şehri, <clears throat> ticaret ve askeriyenin aslında önemli olduğu bir şehir ve e, bu iki alanda da kadının pek bir yeri yok. E, istisna kadınlar var. Yani kendi ailesinden, babasından çok ciddi bir mal varlığı devralmış e, ve çok zengin olan kadınlar e, bir hakka sahip olabiliyorlar. Belli başlı haklara sahip olabiliyorlar. Hazreti Hatice gibi. Ama bu pozisyonda olmayan kadınlar ya da çok fazla oğlu olan kadınların da güçlü olduğunu görüyoruz. Çok fazla oğlu olduğu için onların da savaşta bir etkisi olacağı için onların da bir etkisinin, bir öneminin olduğunu görüyoruz. Ama onun dışında kadın çok değersiz bir durumda Arap toplumunda ve nesneleşmiş durumda. Bunun birçok delili var. Ee, örneğin kadın evleneceği kişiyi seçemiyor. Yani bunu babası onun için seçiyor ve babasının da zaten evet ya da hayır demesi e, yeterli. E, kadının e, erkekler çokça evleniyorlar. Yani Arap toplumundaki evlilikler yirmi, on beş kadınla, yirmi kadınla, on beş kadınla, hatta hani on, on bir, on iki kadınla evli olan çok fazla erkek var. Yani neredeyse erkeklerin çoğunluğu bu şekilde hatta diyebiliriz. Ee, ve e, mesela erkek evlendiği kadının hiç yanına gitmeyebiliyor, hiç evine gitmeyebiliyor ama evliliğini sürdürebiliyor. Bu da tabii kadın için çok ciddi bir zulüm. Yani evinin ne maddi ihtiyaçlarını çok doğru düzgün karşılıyor ne de gidiyor ama o kadınla da nikahı da devam ediyor. Yani nikahından da kadını çıkartmıyor. Bu şekilde evliliklerin de çok fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü çok fazla zaten eşi var. Ee, ve e, bir kadın kocası vefat ettiğinde mesela bir kadın e, o ailenin, o kabileye ait, o aileye ait sayılıyor hala. Hatta o aileden herhangi biri geliyor, kendi kıyafetini o kadının üzerine bırakıyor ve o kadın e, o adamla nikahlanmış oluyor. Direkt o adamın nikahına geçmiş oluyor. Yani böyle bir evlilik türü var. E, çok fazla e, İslamiyet geldikten sonra bidat olarak nitelendirdiği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çok farklı evlilik ve boşanma türleri var aslında. E, işte bunlardan bir tanesi de bu. Yani e, kocası ölen kadının o aileden herhangi bir erkeğin gelip onun üzerine bir kıyafet bırakması ve evli sayılması. E, bu da bunlardan bir tanesi. E, yine bu evlilik ve boşanma hususunda kadının hiçbir fikri alınmıyor maalesef. E, sosyal hayatta da e, askeri, mesela askeri alanda da sosyal alanda da e, çok fazla e, maalesef neredeyse hiçbir etkisi yok. Dediğim gibi ekonomik olarak güçlü kadınlar dışındaki kadınların. E, erkekler hatta eşlerini başka bir erkeğe gönderebiliyorlar. Yani böyle farklı bir adet de var. Yani çocuk sahibi olması için e, bir erkek karısını başka bir erkeğe gönderebiliyor. Ve bu normal bir şey. Yani o toplumda. Bu da gerçekten çok tuhaf. E, çünkü mesela biz Türk toplumunda e, erkekler kadınlarını, eşlerini çok ciddi manada benimserler ve e, onu kendilerinin bir parçası olarak görürler, kendi onurları ve şerefi olarak görürler. E, ama Arap toplumunda bunun olmadığını görüyoruz. Yani kadını böyle bir benimsemenin, kendisi gibi görmenin, kendi bir e, yani kendi şerefi ve onuruna dahil, dahil görmenin maalesef olmadığını görüyoruz. E, bunun bir örneği de aslında e, bu, bu şekilde. Yani biz hatta İslam geldikten sonra da e, biraz bunun e, devam ettiğini açıkçası söyleyebiliriz. Yani e, Türk toplumundakine benzer bir yaklaşım yok. Bu oldukça bize farklı geliyor bu sebeple. Kadınların zaten eğitim hakları yok. Kadınlar tıpla kendileri uğraşan, işte ilaç yapımıyla uğraşan kadınların olduğunu biliyoruz. Edebiyatta iyi olan kadınların olduğunu biliyoruz. Ama bunlar tabii ki çok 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 istisnalar. Daha yani kadınların zaten kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi bunun en yani net göstergelerinden bir tanesi. Çünkü kız çocuğuna sahip babalar onu bir yük olarak görüyorlar ve biliyorlar ki, yani çünkü maddi bir katkısı hiç yok. E, ve biliyorlar ki e, bir erkekle evlenecek ve benim onurumu zedeleyecek diye düşünüyorlar. Çünkü kocalar, kocaları kadınlara çok kötü davranıyorlar ve her istediklerini yapabiliyorlar. Bir esir gibi ve kadın da kocasının sözünden çıkmamak durumunda. E, orada e, kendi isminin aslında e, lekeleneceğini düşünüyor e, erkekler. Yani kız çocuğu sahibi olduklarında ben onu vereceğim ve bir adam işte ona istediği gibi davranabilecek ve o benim aslında adımı taşıyor olacak ve bu beni, e, bu durum beni lekeleyecek gibi, benim onurumu lekeleyecek gibi düşünüyorlar. E, bu yüzden de kız çocuklarını diri diri toprağa gömerek öldürüyorlar. E, hatta işte buna da bir tabii ki dini kılıf uydurmuş durumdalar. E, kızlar Allah'ın, işte onlar Allah katındaki melekler, haşa, ya da Allah'ın eşleri gibi e, dini bir kılıf uydurmuş durumdalar. Biz onları Allah'a kurban ediyoruz diyorlar. Allah Teala hatta Kur'an'da sonra e, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki e, onlardan birine bir kız çocuğu müjdelendiğinde onların yüzünün öfkeden kıpkırmızı olduğunu görürsün utançtan. E, peki öyleyse neden sevmedikleri, kendilerinin hoşlanmadıkları aslında bir durumu e, ve yaptıkları çok çirkin şeyi bu şekilde meşru kılmaya çalışıyorlar e, diye buyuruyor ve bunun da tabii ki hiçbir e, makul gerekçesi zaten olamaz. Bu şekilde aslında e, ana hatlarıyla biraz bahsetmiş olduk. Dolayısıyla aslında İslam'ın e, çok eşliliği e, getirmediğini görüyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim çok eşliliği getirmiyor. Aksine eşlerin sayısını kısıtlandırıyor arkadaşlar ve eşlere, kadınlara çok ciddi haklar veriyor. Yani Kur'an-ı Kerim, Kur'an'ın indirilmesinin öncesinde erkeklerin on, on bir, on iki tane kadınla evlenip onların hiçbir hakkı yokken, gerçekten hiçbir hakkı yok kadınların Arap toplumunda, dediğim gibi güçlü kadınlar dışındaki kadınların, Hiçbir hakkı yokken Kur'an'ın bunu kısıtlandırdığını görüyoruz ve kadınlara bir sürü hak verdiğini görüyoruz. Evlenmek tabii ki kadının yalnızca iradesiyle olabilir. Boşanmak konusunda kadınlara haklar verdiğini görüyoruz. İnşallah bunları tefsirde yaptığımız dönemde daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Şimdilik bu kadar bir giriş yapmakla yetinelim. İnşallah faydalı ve güzel olmuştur. Herkese, hepinize tekrardan selamlar. Vesselamu Aleyküm.